Bahadır Özgür, Erdoğan'ın kara kutusu ve gübre. Haberlere göre Recep Tayyip Erdoğan kesin talimat vermiş. Tarım kredi marketlerinde satılan ürünler ucuzlayacakmış. Benzer sözleri iki bin on sekizdeki kur şokundan sonra da duymuştuk. Erdoğan yine bu marketleri örnek göstermişti. Ucuz gıdanın çiftçinin ucuza üretiminden geçtiğini bilmeyen yoktur. Erdoğan da biliyor. Ama tarım kredinin görevi sanki bulgur, salça falan satmakmış gibi dört yıldır aynı hikayeyi anlatıp duruyor. Oysa Cumhuriyet'le yaşıt bu kuruluşun esas işi tarımsal üretimi ayakta tutmak. kırk milyar liralık varlığı, iki milyar dolar piyasa değerine sahip Gübretaş'ı, on dokuz iştiraki, limanı ve yeni edindiği altın madeniyle bunu başaracak gücü de var üstelik. Peki neden yapamıyor? A K P asırlık bu kuruluşu niye basit bir ucuzluk marketi olarak sunuyor bize? Esas hikaye burada yatıyor işte. Başkanlık rejiminin baskın karakterinin parasal her türlü kaynağın birer havuza çevrilmesi olduğu unutulmamalı. Bu basit işi niye yapamıyorlar dediğimiz her olayın ardında bir havuz problemi yatıyor. Tarım kredi de böyle. Vitrinde salça dururken çiftçiye gitmesi gereken milyarlarca liralık kaynakla başkalarını yönlendiriyor. Nasıl mı? Dikkatlerden kaçmış ilginç bir atamayla başlayalım. Erdoğan'a en yakın isimlerden birisi eski Diyarbakır Milletvekili Mehmet İhsan Arslan'dır. A K P'nin kara kutularından diye de bilinir. Erdoğan'a siyasi danışmanlık yaptı. Aynı görevi Ankara Milletvekili olan oğlu Mücahit Arslan sürdürüyor. Baba Arslan son olarak iki bin yirmide B B C Türkçe'ye verdiği bir röportajda A K P'ye eleştirileriyle gündem olmuş, disipline sevk edilmiş ve nihayetinde Erdoğan'a bağlılığını yineleyerek sessizliğe bürünmüştü. Şimdi sürpriz şekilde bir şirketin üst yönetiminde çıktı karşımıza. Kimseler duymadı. Açıklama başka bir ülkede yapıldı çünkü. Mayıs'ın sonunda İran'ın Ticaret Sicil Gazetesi'nde Razi Petrokimya'nın başkan yardımcısı olduğu ilan edildi. Razi'yi tarım meselelerine uzak olanlar bilmez. Gübretaş yönetimi yaklaşık yedi yüz milyon dolarlık yatırımla iki bin sekizde satın aldı. İran'da devrim muhafızlarına ait bölgenin en büyük gübre ve gübre ham maddesi üretim tesisinin ihalesi ciddi bir olaydı. Satış, İran'ın kolay kolay yaptığı bir şey değildi. Hele A B D ambargosu düşünülürse. Dönemin Tarım Bakanı Mehdi Eker bir ilki başardıklarını, gübrede dışa bağımlılıktan kurtulup çiftçiye artık ucuz gübre sağlayacaklarını iddia ediyordu. Hiç de öyle olmadı. Aksine gübre erişilmez bir ihtiyaca dönüştü. Razi ihalesi daha ilk günden şaibeler taşıyordu. Gübretaş iki ortakla beraber almıştı. İşin sırrı ikinci ortaktaydı.
Konsorsiyumda Tabosan ve Asya Gaz bulunuyordu. Tabosan mali sıkıntı içindeydi. Asya Gaz ise ihaleden dört ay önce kurulmuş, hemen ardından üç kamu bankasından yüklü miktarda kredi verilmişti. İktidarın kararıyla konsorsiyuma eklendi. M H P'li bazı vekiller konuyu meclise taşıdılar ancak ticari sır yanıtını aldılar. Olayın peşini bırakmayan vekillerin daha sonra ünlü kaset vakasıyla beraber M H P yönetiminden tasfiye edildiğini hatırlatalım. Razi'nin yüzde yirmi beş hissesi Asya Gaz'da bulunuyor. Şaban Kayıkçı'nın şirketi. Gübretaş son on yılda en fazla kime yaradı deseler yanıt tereddütsüz Kayıkçı olur. Nitekim Razi ortaklığından sonra Arabistan'da kurduğu şirketlerle Afrika ile petrokimya ürünleri, Hindistan'daki şirketiyle de gübre ticaretine girişti. Hepsinin merkez üssü Dubai, kendisi de orada yaşıyor. Gübretaş vasıtasıyla denizciliğe de el attı. Suudi Arabistanlı Nesma ile iki bin sekizde kurulan ve Negmar çatısı altında faaliyet yürüten denizcilik şirketlerinin çoğunda yöneticiydi. Sonunda Negmar'daki yüzde kırk Gübretaş hissesi de dönüp dolaşıp Kayıkçı'nın oldu. Razi'de üretilen gübreyi doğrudan Türk çiftçisine ulaştıracağız denilerek yüz milyon dolara Güney Kore'den iki bin on beşte satın alınan Anka ve Dicle adlı iki dev gemi de önce Kayıkçı ailesinin en küçüğü Uğur Berke Kayıkçı'nın Marshall Adaları'nda kurduğu şirkete satıldı. Ardından gemilerin nihai rotası Erdoğan'ın oğlu Burak Erdoğan'ın şirketine ulaştı. Gübretaş merkezli gemicilik şirketlerindeki baş döndüren trafiği merak edenler Gazete Duvar'daki ilgili makaleye bakabilir. Kısaca Gübretaş-Kayıkçı ilişkisi yıllara yayılmış karmaşık bir hikaye. Hikayeleri tam anlayabilmek için de sonunu beklemek lazım. Arslan'ın gübre ilişkisine dair soru işaretleri de hikayenin sonunda beliriyor zaten. Kayıkçı'nın bir zamanlar Diyarbakır Tarım İl Müdürlüğü'nde memur olduğu çokça yazıldı çizildi. Arslan ailesiyle sıcak ilişkileri hep gündemdeydi. Mücahit Arslan sosyal medyadaki mesajında Şaban Kayıkçı abimiz yazacak kadar yakın mesela. Bu bilgiler ve daha fazlası arşivlerde duruyor. Arslan Kayıkçı ilişkisini iyice gizemli hale getiren son bir detaya daha değinelim. Sezgin Baran Korkmaz'ın Erdoğan'la fotoğraf çektirdiği D E İ K bünyesindeki Türk-Amerikan İş Konseyi'ne katılmasını sağlayan ismin Mücahit Arslan olduğu haberlerde yer almıştı. Kayıkçı'nın da Korkmaz'la ilişkisi malum. Kara para aklamak için kurulduğu MASAK raporuyla belgelenen mega varlık üzerinden çökülen ilk otel Bodrum Kervansaray'dı ve kısa süre sonra Kayıkçı aldı. Adı bugün Duja olan otelin yanı başındaki skandallarla ünlenen Paramount Otel'in işletmesinin de yine Kayıkçı ailesinde olduğu anlaşılıyor. Tekrar dönelim Razi meselesine. Son iki yıldaki faaliyet raporlarında tonlarca gübre satılan iki şirketin izninin dahi bulunmadığı yazılı.
Vergi cenneti adalarda kurulmuş ve Razi'ye milyonlarca lira borçlanmış şirketler kime ait bilinmiyor. Arslan'ın kimi temsilen yönetimde yer aldığı da öyle. Ne kadar karışık ilişkiler değil mi? Pahalı salça, bulgur derken gübre ticareti, gemiler, oteller, bir sürü isim ve şirket dökülüyor ortaya. Kim emanetçi kim değil belirsiz. Haliyle gündelik hayatı çıkmaza sokan sorunların çözümü için hikayenin tamamına, asıl aktörlerine ve nihai sonuna bakmalı daima. Hani Yunus Emre'nin mal sahibi, mülk sahibi diye başlayan o meşhur dizesi var ya, onun sonunu değiştirerek sormalı. Hani bunun son sahibi? İşte Tarım Kredi'nin vitrinindeki pahalı bulgura bakarken gördüğümüz şey de basitçe bir arz talep maliyet denklemi değil, yıllara yayılmış bir servet ve sermaye transferidir. Çözümü de buralarda aramak gerekir. Bahadır Özgür.